Evet, bugün on dokuz Mayıs iki bin on dört.
Evet.
on dokuz Mayıs bayram aynı zamanda. <laughs> Bütün milletimize hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Amin.
Ee, burası İzmir Kemalpaşa e, Limoncuk e, mevki, Ören Limoncuk mevki. Üreticimiz e, kiraz üreticileri Necdet Öztabak ve eşleri Sayın e, Muzaffer Hanım.
Evet.
E, tabii kirazlarında kullandılar. Zaten çok çok memnun kaldılar. Kayısılarında da aynı şekilde. E, ve bir de erik e, ağacına geldik. Bu sene biliyorsunuz iki bin on dört yılında erikler sıkıntılı. Yani özellikle hastalıklı bolca böyle.
Evet.
Erik de öyle, kayası da öyle.
E, kayısı da o şekilde.
Her şey öyle.
Bunu izliyorsunuz haliyle. Ne fark var? Nedir? Durum ne olmuş yani bu, bu erik ağacınız?
Dağlarda falan hiç şey yokmuş, erik yokmuş.
Evet.
Bizde erik, e,
Erikler yıkılıyor şeylerden, bu Japon.
Şimdi bu ne cinsi bir erik abi?
bu Japon yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Bir Japon eriği.
Dallardaki tohuru görüyorsunuz.
Ha, Japon. Anormal bir tutum var.
Evet.
Evet.
Öyle.
Dallar kırıldı kırıldı
Ancak buna rağmen bu
Evet.
tutumdan.
erik büyüyecek.
Şimdi bu sene biliyorsunuz buraya çok şiddetli bir dolu yağdı.
Normal Temmuz'da bu. Ha.
Evet.
Bu bahçeye sekiz dakika ceviz gibi, yedi dakikada fındık gibi tarihinizde görmediğiniz düzeyde dolu yağdı.
Evet.
Yağdı.
Yani dolu hasarlı bir ağaçtır bu yani.
Evet.
Evet, dolu hasarlı bir
Normalde öyle.
Şimdi
Dolu hasarlı
ağaçtır bu.
gövdeden çıkmış erik. Yani
Evet.
olmasına rağmen
bazı erikler gövdeden çıkmış.
Evet.
<clears throat>
Evet.
Ve
şey e, bu daha irileşecek.
Hı hı.
hı hı.
Çünkü bunun hasatı Temmuz sonuna doğru.
Oo, bayağı var tabii hala, evet.
Yani çok vakti var bunun.
Oldukça var.
Daha var.
Evet.
Peki tutum konusunda ne diyorsun?
Bunlar
Hiç hayatınızda böyle bu ağaçta böyle bir tutum gördünüz mü?
yok yok. Zaten taşıyamıyor dallar, kırılacak yani, kırıldı da bak karşıda
Evet. Aşağı doğru.
Şu salkıma
kırılmışı da var.
E bakın aşağı şu salkıma bakın.
doğru bir gidelim şöyle.
Bakın orada bir tane erik var. Gösterin onu ha.
Bir saniye dur, zoomlayayım hemen.
Ha, zoom, aşağı görüyor musun bak.
Ha, zoomlu onu.
Bütün dalları aşağı doğru sarkmış yani.
Evet.
Şuradan uzaktan bakma.
Dallar yırtılıyor erikten.
Evet, evet.
Maşallah.
Evet, bir de şurada dalı kıran var hemen arkada.
Dalını da kıran var burada. Evet. Evet.
Hmm.
Burada da dal kırılmış. Evet, burada burada dal kırılmış görüyorsunuz.
Ağırlıktan.
Rüzgarda esince tabi aşırı da tohur olmuş.
Geçen, geçen, geçen gün bir fırtına
Bak
Yani
oldu.
Evet, evet, evet.
dibine baksana sen. Onların hepsi üstündeydi.
Evet, evet, aşırı.
Geçen gün bir fırtına oldu. O fırtınada zaten e, dalında çok mahsul olduğu için
Evet, evet. Evet.
Bu dumanlı eriğin cinsi.
Evet. Ee, bu şekilde.
şöyle kaldırırsak abi.
Oldu. Evet, şöyle gayet e, tohur mükemmel yani.
müthiş ya. Müthiş doğru var.
Mükemmel yani.
Evet.
Çok mükemmel.
Ya aslında burada e, sadece kirazda değil.
Evet.
Her şeyde
Bütün dikkat ettiyseniz mesela erikte, kayasıda, ya bu bahçede hangi tür meyve varsa, mesela asmayı da gördün.
Hı hı. Hı hı. Tabii tabii tabii.
Asmalarda da müthiş
Biz zaten Muzaffer ilk
var.
verim var.
Asma'da tanıştık. İzmir
Var.
Evet.
Fuarı'nda almışlar bizden.
O yüzden yani e, mü-
Oradan zaten e, maceramız başladı haliyle.
Evet.
müthiş bir şey var. Meyve tutumu var bu sene.
Meyve tutumu net yani. Yani
Ne?
Ne?
bu yıla özel bir şey değil. Çünkü gerek erikte, gerek e, kayısıda, gerek kirazlarda yani bu düzeyde bir tohum yok yani.
Yani
Hele sahillerinizde e, kesinlikle tohum tutma sorunu ciddi bir sorun yani.
yok, hiç hiç görmedim. Ciddi sorun.
Ama siz bugün Napolyonlardan fazla bir e, tohum yakalamışsınız.
Yakaladım.
Evet.
E, o da gözüküyor hali. Erkencilikte yaptığını görüyorsunuz bu arada.
Bir de
Tabii tabii.
Evet.
eleman bulup satabilsek.
Eleman, işçi, satma, toplama. Tabii evet, o artık Allah kolaylık versin.
Halledeceğiz inşallah. <laughs>
Tamam, teşekkür ediyoruz.
<laughs> Bizden bu kadar yani.
Biz de teşekkür
Biz de
Evet.
ederiz.
teşekkür ederiz.